Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yeterinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Konu malum. İran-İsrail arasında yaşanan savaş, jeopolitik riskler ve piyasalara yansıması. Özellikle kısa vadede bayram sonrası bizim piyasalarda yansıması nasıl olacak? Uzun vadede küresel piyasalarda yansıması nasıl olacak? E, bu tarafa biraz daha e, değinmek istiyorum. Yine malum dün akşam bir video yayınladım. Özellikle bu sürecin hiç iyi bir süreç olmadığını, bu uzun vadeli bir savaş ortamı, bir çatışma ortamının olmadığını ifade etmiştim. Özellikle hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını düşündüğümü de sizinle paylaştım. Bu düşüncemle birlikte birçok arkadaşımız da bize yansımasını çok merak ediyor. Tabii haklı olarak biz Ramazan bayramı dolayısıyla kapalıyız ve yarından itibaren hem küresel piyasalara hem yurt dışı piyasalara rakamsal değerlere yansımasını aktif olarak görmüş olacağız. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Özellikle gece saat on ikide Asya piyasaları açılış yaptığı zaman e, kaldıraçlı işlem yapanlar korku ve panikle farklı pozisyonlar almak isteyebilirler. Bu oldukça riskli bir durum. O yüzden bence sabah saatlerindeki açılışı beklemenin daha sağlıklı karar olduğunu düşünüyorum. Ve açıkta pozisyonu olan arkadaşlarımızın da eğer şansları varsa bu hafta içi mutlaka kapatmaları gerektiğini özellikle belirtmek isterim. Özellikle jeopolitik gerilimin ve belirsizliğin olduğu dönemlerde açığa işlem yapmak, kaldıraçlı işlem yapmak, intihar etmek gibi bir şeydir. O yüzden bu tür işlem yapan arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Tabii borsa tarafında ve döviz kurlarında veya altın fiyatlarında veya kripto para piyasalarında mutlaka bir kısa vadeli etkileşim olacaktır. Bugün yani pazar günü gelen haber akışlarına baktığımız zaman biraz daha yatay, düne göre biraz daha sakin, biraz daha tansiyonu düşük bir gün olarak görülür, görülebilir. Ancak İsrail'de yapılan e, savaş kabine toplantılarından çıkacak sonuçlar daha açıklanmadı ve dolayısıyla kırk sekiz saat içerisinde bu sefer İsrail'den İran'a bir misilleme yapacağı haber akışları geliyor ki bana mantıklı geliyor ve dolayısıyla da bu süreç nereye devrilecek? Burada ciddi bir belirsizlik var. Şimdi yarın arkadaşlar şansımız yaver giderse, yarına kadar İsrail'de bir misilleme gelmezse piyasalarda mutlaka bir etkileşim olumsuz yönde olacaktır. Ancak e, Hemen işlem yapmaktan ziyade Amerika, Amerika'dan, İsrail'den ve İran'dan gelecek haber akışlarına göre e, karar vermenin daha sağlıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. Borsada dokuz bin sekiz yüz on dört puan seviyesinde bir kapanış yapmıştık. İlk destek seviyesi olarak takip edeceğim seviye endeks tarafında dokuz bin iki yüz puan seviyesi. Dolar kurunda otuz dört lira direnci var yukarıda. otuz dört elli lira hatta bir direnci var. Burayı takip ediyor olacağım. E, ons altında e, orta ve uzun vadede üç bin dolar seviyesinde hedef konumunda olduğunu yaklaşık iki gündür sizinle paylaşıyorum. Bu öngörüm, bu tahminim halen geçerli. Hatta üç bin dolar seviyesinin üzerinde ataklar görmemiz muhtemeldir yıl sonuna kadar. E, gram altın, ons altını takip ederek her ay yeni rekor tazelemeye mutlaka devam edecektir. Ama e, İran'ın misilleme yapmaması durumunda malum biliyorsunuz ons tarafta bir düşüş beklentimiz vardı. İran artık böyle bir hamle yaptığı için bu beklentimiz artık maalesef e, gerçekleşmedi ve dolayısıyla da savaşın olduğu, jeopolitik gerilimin olduğu her ortamda yeni bir tansiyon e, artışı kaçınılmaz olacaktır. E, gram altın T L fiyatında bu yıla beklediğimiz üç bin, devamında üç bin beş yüz lira seviyesi artık her geçen gün bu ihtimal daha çok kuvvetleniyor. Genelde altın tarafında e, şöyle düşünceler de e, veya sorular da çok gelmeye devam ediyor. Benim elimde altınım var. Hazır altın fiyatları yükseldi. Ben altınımı satıp ev almayı planlıyordum. Ben altınımı satıp araba almayı planlıyordum. Bu fikriniz, bu düşünceniz, bu konuyla alakalı yorumunuz ne olur diye sorular gelmeye devam ediyor. Ben konut fiyatlarında T L bazlı bir düşüş beklemiyorum. Araç fiyatlarında T L bazlı bir düşüş beklemiyorum. O yüzden e, almak isteyen alabilir. E, zaten altını biriktirme nedeni insanların farklı yatırımlara e, yapmak için bu tarafa yöneliyorlar. Ev almak için, araba almak için uzun vadeli bir birikim yapıyorlar. Dolayısıyla da bunu e, tekrar eve çevirmek, arabaya çevirmek bana göre makul bir karar. Ben T L bazlı bu fiyatların e, geri gelmesini asla beklemiyorum. Diğer yandan gümüş fiyatları ile alakalı öngörümü zaten sık sık paylaşıyorum. otuz iki dolar otuz iki lira ilk seviye. Devamında otuz dört otuz altı dolar ve lira seviyeleri mutlaka olacaktır. Beraber aynı trend yoluna devam edecektir. Ancak kısa vadede şansımız yaver giderse, çok agresif bir yükseliş görmezsek, kısa vadeli bir baskılanma, yatay bir süreç görürsek bu alım fırsatı olarak yorumlayacağım. Özellikle küresel borsalara baktığımız zaman, hem Orta Doğu'daki borsalara baktığımız zaman, hem yurt dışındaki borsalara baktığımız zaman biraz daha yatay seyrin korunduğunu, tansiyonun biraz daha düştüğünü gözlemliyoruz.
E, piyasalarda şöyle bir algı oluşabilir. E, bu bir senaryoydu. Böyle bir karşılıklı olarak bu senaryoyu uyguladılar. Artık tehlike geçti, risk geçti olarak düşünebilirler. Tabii ki herkesin bu jeopolitik riski okuması, herkesin bu beklentileri yorumlaması farklı olabilir. Ama ben kişisel okumamı, kişisel öngörümü sizinle paylaştım. Bunu çok ciddi bir olay, çok ciddi bir başlangıç olarak yorumladım ve üçüncü Dünya Savaşı'nın kapılarının araladığı bir süreç olarak yorumladım. Ve bu e, Tunus'tan, Libya'dan tutun da Çin'in, Rusya'nın dahil olacağı, Avrupa'nın dahil olacağı, Amerika zaten tarafını belli ediyor. Bu süreç ciddi sıkıntılı arkadaşlar ve özellikle bundan sonraki süreçlerde özellikle düşer mi yükselir mi sorusunun cevabını sormaktan artık vazgeçelim. Bundan sonra alabilecek miyiz sorusunun cevabını bulmamız gerekiyor. E, gram altını malum biliyorsunuz iki bin beş yüz yetmiş beş lira seviyesinden kapanış yapmıştı. Bugünkü alım koşullarına baktığımız zaman, bugünkü şartlara baktığımız zaman altın zaten e, orta gelir veya alt gelir grubunun alabileceği bir yatırım aracı olmaktan çıktı. E, ve üç binli seviyeleri gördüğümüz zaman artık alt gelir grubunun tamamen alabileceği bir enstrüman olma halinden çıkmış olacak. Artık alt gelir grubunun yeni yatırım aracı gümüş olacak. Gümüşün gram fiyatı malum yirmi dokuz otuz lira seviyesinde. E, üç bin liraya gram altın alamayan alt gelir grublu vatandaşımız tasarrufundan vaz mı geçecek? Tabii ki hayır. Onun karşısında otuz lira olan gümüşün gram fiyatı var. Yine altın gibi kazandıran bir gümüş fiyatı var. Dolayısıyla bu tarafta gümüş yatırımları hem bankalardan isterlerse fiziki tarafta yine almaya devam edecekler. Çünkü jeopolitik gerilimlerin arttığı dönemlerde gümüşle altın kadar yatırımcıyı koruyan bir enstrüman, bir yatırım aracıdır. Özellikle petrol fiyatlarının yükselmesi ki yüz dolar seviyesine kadar bir yükseliş beklediğimi dün akşam izah ettim. Petrol fiyatlarının yükselmesi bütün dünyada enflasyon rakamlarını tekrar yukarı yönlü tetikleyeceği için enflasyona karşı bizi koruyan bir yatırım aracına ihtiyacımız var. Bu da değerli metallerdir, altın ve gümüştür. O yüzden bu kararımızı tekrar gözden geçirmemiz gerekiyor. Özellikle euro dolar paritesinde malum bir on iki bir on beş seviyesiyle alakalı beklentilerimiz vardı ve bu beklentilerimizi sürdürüyoruz. Ancak yine biz Ramazan bayramı tatilinde Amerika'da gelen enflasyon verisinden sonra ons tarafta yaşanan bu sert düşüşlerle birlikte belki önümüzdeki hafta yeni bir karar verebiliriz. Rotamızı değiştirebiliriz. Elimizdeki euroyu altın ve gümüş olarak değerlendirebiliriz.
E, ama buna pazartesi ve salı günü karar vereceğiz. Çünkü ons taraftaki düşüşleri görerek kısa vadeli farklı bir pozisyon almak gerekiyor. Piyasayla inatlaşmamak gerekiyor ve nerede kazanç varsa orada pozisyonumuzu alacağız. Bu şekilde varlıklarımızı e, korumaya veya kendimizi korumaya alacağız. Bitcoin tarafında yine merak eden arkadaşlarımızın da malum e, bu tarafta bir düşüş olma olasılığı çok kuvvetli ve altmış iki bin beş yüz dolar destek seviyesi var. Ama benim kişisel öngörüm, benim kişisel tahminim artık e, altmış bin dolar seviyesinin aşağı yönlü kırılacağını, bu düşüşlerini elli beş bin dolar seviyesine kadar ilk etapta sürdürme ihtimalini kuvvetli görüyorum. elli beş dolar seviyesi, elli beş bin dolar seviyesi gerçekleştikten sonra ikinci destek seviyesini sizinle paylaşıyor olacağım. E, bugünlerde altmış bin dolar aralığında gezinebilir ama bu büyük bir olay olduğu için, büyük bir savaş çanları çaldığı için, ciddi anlamda bir gerginlik yaşandığı için, jeopolitik risk yaşandığı için ister istemez kripto paralarda da burada olumsuz yönde etkilenecektir. Dolar endeksi tarafına malum yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Savaştan etkilenmedi. En çok etkilenen enstrümanlara baktığımız zaman borsa, değerli metaller ve kripto paralar. Ee, işte bu yatırım araçlarında olan arkadaşlarımızın bence bu gece on ikide hemen alelacele karar vermekten ziyade yarın sabah beklemenin, fiyatlar açıldıktan sonra, özellikle içeride Borsa İstanbul Endeksi açıldıktan sonra karar vermenin daha, daha doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Yarın sabah size zaten e, haftaya nasıl başladık, nasıl bir tepki var, neler olabilir, nasıl yansımalar olabilir gibi soruların da cevabını vereceğim. Yarın sabah yeni bir video daha çekeceğim. Ee, yarın sabaha kadar tekrar tansiyonu artıran bir misilleme haberi e, gelmez ise, şansımız varsa inşallah gelmez, tekrar alım yönünde bir şansımız doğabilir. Umut ediyorum o şekilde bir pozisyonumuz olur. Ama tekrar etmekte fayda var. Bu süreç sosyal medyada e, bazı şahıslar bunu e, çok basite indirgiyor. Çok alay konusu yapıyor. Hadi uyuyalım yatalım bir şey yok, mantar tabancası patlattılar falan diye böyle bir cıvıklaştırıyorlar olayı. Ben akıllı ve zeki olan arkadaşlarımıza diyorum ki bu olay çok ciddi bir olay ve çok uzun sürecek bir olay arkadaşlar. Enflasyon rakamlarını ve ticareti olumsuz yönde etkileyecek bir sürece girdik. Ciddi olmamız lazım, akıllı davranmamız lazım. Ben şimdiden teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Yarın sabah tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.